Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde ele alacağımız konu shutter count'un, yani perde sayısının, perde sayısı miktarının önemi. Ama önce isterseniz bunun ne olduğundan başlayalım. Fotoğraf makinemizle deklanşöre bastığımız anda aynanın kalkıp, perdenin açılıp, sensörün aktif olup, sonra deaktive olup, daha sonra perdenin kapanıp aynanın inmesiyle sonuçlanan süreç bir shutter ediyor. Yani bir kare fotoğraf ediyor. Aslında düşününce bayağı bir şey olmuş oluyor. Şimdi bakın, bir shutter veya saniyede altı shutter. Bunların tüm saydığım işlemler makinenin içinde gerçekleşti. Peki makinenin shutter miktarı, çekim miktarı neden bu kadar umursanıyor? Çünkü bu miktar aslında bize özellikle ikinci el bir makine alırken makinenin ne kadar kullanıldığıyla ilgili bir fikir veriyor. Ama tabii ki bu bize makinenin ne şekilde ve ne şartlarda kullanıldığı hakkında fikir vermiyor. Dolayısıyla ikinci el makine alacaksak tek göz önünde bulundurmamız gereken şey bu değil. Ki o konuyla ilgili hem ikinci el fotoğraf makinesiyle ilgili hem ikinci el lenslerle ilgili videolarım var. Onlara bakmanızı öneririm eğer bu konuyla ilgili bilgilenmek istiyorsanız. Peki shutter sayısına geri dönecek olursak, shutter sayısı çok yüksek bir makineyi almaktan çekinmeli miyiz? Ondan uzak durmalı mıyız? Belki de. Ama onun çok olması illaki bu makinenin çok kötü olduğu anlamına gelmez. Aynı şekilde shutter sayısının çok düşük olması da o makinenin çok iyi şartlarda çok düzgünce kullanıldığının, bakımlarının yapıldığı anlamına da gelmez. Dolayısıyla tek başına çok da bir şey ifade etmiyor. Sadece onu baz alarak makinelere bakış açısı oluşturmamalıyız. Peki ne gibi bir sorun oluyor? Yani shutter sayısına bağlı problem nedir? Genelde perde veya ayna mekanizmasının bozulması. Bu demin bahsettiğim işlemler sırasında bir sıkıntı olması, mekanik olarak bir arıza olması. Tabii bu sadece D S L R makinelere özgü bir şey değil. Aynasız makinelerin adı üzerinde aynaları olmamasına rağmen çoğunda perde sistemi yine mekanik bir perde. Dolayısıyla hareket eden bir şey var ve belki de uzun bir süreçte onlarda da aynı problem oluşabilir. Peki bu sorun ne zaman olur? Böyle bir problemin olmasını ne zaman bekleyebiliriz? Her makinenin aslında öngörülmüş bir shutter limiti var. Bunu kendi makinenizin teknik bilgilerinden bulabilirsiniz. Ama bu demek değildir ki makine onu geçtikten sonra bozulacak, bir anda kendini imha edecek. Öyle bir şey yok. O sayının çok ötesine de gidebilir. Ama o sayının verilmiş olması makinenin oraya kadar kusursuz bir şekilde geleceğinin de garantisi değil. Ondan öngörülmüş şeyler o sayıdan önce de makine bozulabilir. Peki makinemizde video çekmenin shutter'a bir etkisi var mı veya makinemize olumsuz bir etkisi var mı? Shutter'a bir etkisi yok. Çünkü makinenizi açıp video çekip bu video isterseniz beş saniye olsun, isterseniz yirmi dakika olsun. Sonra makinemizi kapattığımızda aslında teknik olarak işlemi şey bir shutter. Yani makinemizin aynası kalktı, perdesi açıldı ve video çekmeye başladık, sonra kapandı. Dolayısıyla shutter açısından bir problem yok. Sensöre zarar açısından bakarsak da mesela benim beş D Mark ikim yıllardır kullanıyorum. Onunla çektiğim videoları arka arkaya koysanız değil haftalar, aylarca süren süreçte bir video çekmişimdir. Hani ne oluyor, bir zarar var mı? Çok yüksek I S O'larda video çekiyorsam örneğin bin altı yüz, üç bin iki yüz gibi geçici olarak hot pikseller oluşuyor. Kırmızı pikseller, ama belli bir süre sonra onlar zaten kayboluyor. Bence bu konuda kesin bir yargıya varmak için biraz daha sürenin geçmesi gerekiyor. Yani bu fotoğraf makinesiyle video çekme olayı Canon beş D Mark iki ile patlamıştı ve o çıkalı da yaklaşık sekiz yıl oldu.
Belki biraz daha uzun bir süreçte bu konuda sağlıklı bir yorum yapılabilir ama şu anda çok da kafaya takmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Peki diyelim o kara gün geldi ve makinenizin shutter'ında bir problem var. Perdesinde veya aynasında bir sıkıntı var. Düzgün şekilde fotoğraf çekemiyorsunuz. Ne olacak? Çözüm kolay. Gayet yapılabilir, tamir edilebilir bir şey bu ve eğer makinenizin garanti süresi devam ediyorsa garanti kapsamında yapılacaktır. Garanti demişken aslında şundan da bahsetmek istiyorum. Makineniz spot kaçak olarak getirilmiş ürünlerden değilse, ister markanın kendi getirdiği, ister paralel ithalatlarla getirilmiş ürünlerdense garanti kapsamında çoğu şeyini yapmak zorundalar. Bu konuda aslında farklı farklı hikayeler duyuyorum. İşte kimi zaman götürüyorlar. Kullanıcı hatası olmamasına rağmen kullanıcı hatası deniyor. Veya işte bazı şeyleri hata olarak kabul etmiyorlar. Yok işte ekranda veya sensörde bir ölü piksel var. Ama işte belli bir santimetre kare içinde bilmem kaç tane olmazsa falan gibi saçma sapan şeyler uyduruyorlar. Böyle şeylere inanmayın. Makinenizin garantisi varsa makinenizi kusursuz hale getirmek zorundalar. Eğerse yokuş yaparlarsa bu konuda dava bile açmaya gerek kalmadan tüketici hakem heyetlerine giderek oradan işinizi halledebilirsiniz ve elinde sonunda o marka gerekli tamiratı yapmak zorunda kalacaktır. Bu konuyla ilgili çok daha detaylı bilgi almak istiyorsanız tüketici hakları ile ilgili bu videonun açıklaması kısmında Teknoseyir'in hazırladığı bir videonun linkini paylaşıyorum. Mutlaka takip edin, mutlaka izleyin o videoyu. Çünkü sadece fotoğraf makinesi değil, herhangi bir ürünü aldığınızda garantiyle ilgili ne haklara sahipsiniz oradan öğrenebilirsiniz. Dönelim shutter konusuna. Makinelerin garanti sürelerini, öngörülmüş shutter sayılarını ve hani her gün her ay sürekli makinenin çıktığını göz önüne aldığınızda muhtemelen siz makinenizin o şekilde bozulmasına gelmeden o makineyi değiştireceksiniz, satacaksınız, farklı bir makineye geçeceksiniz. Dolayısıyla bu çok büyük ihtimalle eğer bir foto muhabir falan değilseniz karşılaşmayacağınız bir problem. Mesela benim beş D Mark ikim otuz sekiz bin dört yüz otuz shutter'da, bu sene Nisan ayında aldığım beş D Mark üçümde yedi bin iki yüz kırk iki shutter'da şu anda. Bu konuda da kendi makinenizin shutter sayısını bilmek istiyorsanız, eğer kendiniz takip etmediyseniz farklı programlar aracılığıyla bulabiliyorsunuz. İnternette ufak bir aramayla onu gösteren programlara ulaşabilirsiniz. Özetle, ay shutter'ın bitmesini çok seri çekim yapmayayım, aa timelapse yapıyorsun yazık ama shutter'ına falan gibi saçma sapan yorumlarda bulunmamak lazım. Bu makineleri neden aldığınızı hatırlayın. Siz bununla fotoğraf çekmek, video çekmek için aldınız bunu. Ve bu aleti bir şey yapmak için aldıysanız onu bir şey yapmak için kullanın. Evet, makineler çok pahalı ve belki de bu makinenizi alırken çok fedakarlık yapmak zorunda kaldınız. Belki maaşınızdan arttırdınız, belki harçlıklarınızı biriktirdiniz, başka şeylerden fedakarlık ettiniz ve aldınız. Dolayısıyla sizin için kıymetli ve uzun süre gitmesini istiyorsunuz. Ama şunu düşünün, bu süreci işkenceye çevirmenin manası ne? Dediğim gibi zaten tamir edilebilir ve garanti kapsamında olan bir şey olduğu için doya doya tadını çıkar. Hani bunu yapmamak yazıktır, günahtır ya. Ben de düğün magandası gibi havaya sıkın demiyorum makinenizin shutter'ını. Ama şöyle düşünün. İki farklı örnek alalım elimize. Bir tanesi doya doya fotoğraf çekiyor. Bir tanesi bu konuda çok çekingen. Aman shutter'ım bitmesin, aman timelapse yapmayayım falan sürekli kafaya takıyor. iki üç yıl içerisinde hangisi daha iyi fotoğrafçı olacak? Hangisinin gösterecek daha çok fotoğrafı olacak?
Ben seçici olmamaktan bahsetmiyorum. Daha az fotoğraf çekmek, daha gözünüzü eğitmek, daha seçici olmak gerçekten çok önemli. Ama bunu da abartıp hiçbir şey çekmeyeyim, olabildiğince az tüketeyim makinem diye düşünmek de bence yanlış. Belki de daha çok daha farklı fotoğraf çekerek zaten makinenizin bozulacağı tarihe kadar onu çoktan amorti edeceksiniz. Kendiniz belki bundan kazanç sağlayacaksınız. Belki de kendinizi çok daha fazla geliştireceksiniz. Dolayısıyla bunları üretildikleri amaç için kullanalım. Bol bol fotoğraf, video çekelim diyorum. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Sizin buna eklemek istediğiniz şeyler varsa, kendi tecrübeleriniz varsa veya buna ek olarak anlattıklarıma ek olarak sormak istedikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında bu tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma hala abone olmadıysanız abone olarak bu tip videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve belki de paylaşmayı bir düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.